Merhabalar, gene ben. Bugün sizinle TYT Türkçe adına paragraf, dil bilgisi, genel soru bankası ve TYT Türkçe denemeleri önerilerinde bulunacağım. Sizlerin de çok sorduğu, çok tavsiye almak istediği bir konu aslında. Şöyle ki sponsorlu bir video asla değil. Ben sadece gördüğüm, çözdüğüm, öğrencilerin de çok tercih ettiğini bildiğim, memnuniyetin yüksek olduğu, kolaydan zora doğru bir sıralama yapmak istiyorum. 4 alabileceğiniz kitap var aslında Türkçe adına. Yani şöyle, bir soru bankası, bir paragraf kitabı, bir paragraf denemesi diyelim ama onu paragraf kitabının içinde alalım. Bir Türkçe denemesi, bir de ayrıyeten bir dil bilgisi kitabı. Bunlarla ilgili 10 civarında kolaydan zora doğru kitap tavsiyelerim olacak. Başka ne diyebilirim bilmiyorum. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar kısmında zaten görüşürüz. Kitapları gösterirken aslında birazcık kitapların içeriğiyle ilgili, soruların kalitesiyle ilgili, hatalı olup olmamasıyla ilgili ve zorluğuyla ilgili bilgilerde bulunacağım. Zaten tüm listeyi, yani tüm önerdiğim kitapları başlık halinde açıklama bölümüne yazacağım. İlk önce soru bankalarından, Türkçe soru bankalarından başlamak istiyorum. Bence en basit demeyeyim, şöyle hiçbir söyleyeceğim kitap basit değil. Yani full çıkaracağınız, hiç yanlışınızın olmayacağı bir kitap bulmanız çok zor gençler. O yüzden alabileceğiniz başlangıç düzeyindeki bir Türkçe soru bankası olarak Yayın Denizi'nin kapağı değişmiş, simülasyon olmuş. Bu kitabını önerebilirim. Başlangıç seviyesinde Türkçe soru bankası olarak sözcükte anlamından dil bilgisine, paragrafına her şeyi bulabileceğiniz bir kitap. İnşallah gösterebilmişimdir. Belki ekran koruyucu gelmiş olabilir, bilmiyorum. Şöyle tekrar bir göstereyim. Ondan sonra önerebileceğim kitap da Hız ve Renk. Zaten Hız ve Renk'i biliyorsunuzdur. Bu arada söylediğim çoğu kitap İşler Kitabevinde bulabileceğiniz kitaplar. Bazıları olmayabilir, bazı yayınları satmıyor galiba. Tam ben de bilmiyorum. Dediğim gibi sponsorlu bir video asla değil. İnşallah telif yemem bu arada. Hız ve Reng'in kolaydan zora doğru testler olduğunu zaten biliyorsunuz. O yüzden Hız ve Renk de gene her şeyiyle dil bilgisinden işte sözcükte anlamına, paragrafına her şeyle çözebileceğiniz bir kitap. Ondan sonra önerebileceğim kolaydan bir tık zora doğru asla değil, kolaydan ortaya doğru diyelim. Bir kitabımız da Merkez Yayınları'nın bu Analitik Türkçesi. Ben bu kitabı çok beğeniyorum. Hatta diğer ilk iki <laughs> gösterdiğim kitaptan daha çok beğeniyorum. Neden? Çünkü içinde çıkmış sorular var.
ÖSYM tarzına uygun olduğunu iddia ediyor. Doğrudur da bu arada. Güzel bir kitap. Kolay değil. Orta diyelim. Ondan sonra da 3D Türkçe'yi öneriyorum. Zaten şu an çalıştığım final özel öğretim kursunda biz bu kitapla bir yol haritası çiziyoruz. Bu kitap da orta bir kitap. Asla kolay bir kitap değil. Asla zor bir kitap da değil. Orta bir kitap. İçindeki sorular zaten yeşilden kırmızıya doğru, kolaydan zora doğru gidiyor. Dikkat edin, kolay sorular daha zor. Onun haricinde gene çok sevdiğim ama çok detaylı sorularını olduğunu düşündüğüm ortadan zora doğru bir kitap aslında 3-4-5. Eğer konuyu tüm ayrıntılarıyla öğrenmek istiyorsanız, detaylıca görebilmek istiyorsanız 3-4-5 alabilirsiniz. 3-4-5'in de yani güzelliği evet çok fazla soru olması. Aslında kitap çok büyük bir kitap ve çok aslında sorular böyle geniş geniş, sayfalar büyük büyük. Ama içinde gerçekten çok fazla soru var. Tek eleştirebileceğim nokta çok detay. Yani konuyu ayrıntılarıyla öğretmek amacıyla olan bir kitap. Onun haricinde gene Final Dergisi dershanelerinin yani FDD'nin Türkçe Soru Bankası kesinlikle kolay diyemeyeceğim, ortadan zora doğru olan bir kitap. Gerçekten güzel bir kitap. Kaliteli soruları var. Özellikle ben sözcükte anlam, cümlede anlam kısmında bilgilenebilmek adına bu kitapla çalıştım. Güzel bir kitaptı. Bir farklı kapağı da var. Bu arada gençler gösterdiklerimin kapakları, baskıları değişmiş olabilir. Ona göre hani ben sadece isimlerini söylüyorum. Siz yeni baskısını bulabilirsiniz. Bazılarının eski baskılarından uzak durmak gerekiyor. Onları da söyleyeceğim. Paraf Yayınları'nın Türkçe Soru Bankası da güzel. İçinde çok fazla soru var gençler. Yani gerçekten bir soru kütüphanesi yazıyor zaten kitapta da. Doğru. İşte meraklısına sorular var. ÖSYM tipi var. Genel tarama testleri var. Eğer Türkçeyi böyle baştan sona tüm ayrıntılarıyla halletmek istiyorsanız bir külliyat niteliğinde bir kitabımız. Hocam birazcık daha zorlaştırsak, yani Paraf da bu arada çok zor değil ama kolay bir yayında asla değil. Ortadan zora doğru dediğim gibi. Biraz daha zorlaştıracak olursak Bilgi Sarmalı tabii ki de. Bilgi Sarmalı'nda sorular evet kaliteli, çok güzel, bilgilendirici, öğretici ama çok detay. Yani 3-4-5'te gördüğümüz aynı şey burada da söz konusu. Detaydan kastım ne? Mesela sözcükte anlamda istiarenin sorulması. Yani bu biraz detaya giriyor soru bankaları açısından. Sınavın soru bankası da aslında zor bir soru bankasıdır. Ben şöyle bir kapak buldum ama yani stokta diyor ama kapak bu mudur nedir bilmiyorum gençler. Ama sınavın da gene Türkçe Soru Bankası mesela bu da kolay, orta, zor şeklinde ilerleyen bir kitapmış. Bunu bulabilirseniz ne güzel. Bulamazsanız da gene sınav yayınlarına bakabilirsiniz. Gene Bir zor kitap önerisi daha. Palme'nin Türkçe Soru Bankası. Palme'de çok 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 detay, deyimler, bilinmedik deyimler, sözcükte anlamda bir tanımadığınız, bilmediğiniz kavramlar var. Ama bu sizi geliştirir, bu size bir şeyler öğretir. Kitaplarının zaten, yani Palme'nin tüm kitaplarının kenarlarında biliyorsunuz bilgi köşeleri var. Bu da size yeni şeyler öğretir. O yüzden tavsiye edebileceğim bir kitap. En beğendiğim Türkçe soru bankalarından bir tanesi de Limit'in Kronometresi. Şu an favori videosu çekiyor gibiyim. <laughs> Limit'in Kronometresi. Neden? Çünkü gerçekten gereksiz hiçbir soru yok. Evet, bazıları detay ama o detayları da bilmek gerekiyor. Onun haricinde zor mu? Zor. Başka ne diyebilirim? Yeni nesil mi? Yeni nesil. Aslında gerçek sınavda yeni nesil dediğimiz bir soru belki yoktur ama gerçekten güzel bir kitap. Zorluğu bence yüksek olan bir kitapta Karekök'ün Türkçe Soru Bankası. Bu artık en son çözülebilecek bir soru bankası. Ama şuna da dikkat edin gençler. Sınava çok yakın çözdüğünüzde biraz moral bozukluğu yaratabilir. O yüzden ikisinin arasında bir seçim yapmanız, yani limit kronometre mi yoksa karekök mü diye bir seçim yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi gelelim deneme. Türkçe denemelerine. Sadece tek bir tane karma bir deneme önerim olacak en sonunda. Onun haricinde hepsini Türkçe denemelerinden önermek istiyorum. Şöyle ki Türkçe'de soru bankası bitirdikten sonra paragrafı da onunla beraber götürürseniz, dil bilgisini de onunla beraber götürürseniz artık sınava yakın yapacağınız en önemli şeylerden bir tanesi deneme çözmek. Deneme çözmeden sakın ama sakın sınava girmeyin gençler. Yani bir deneme kitabı bitirmiş olun. Zaten bol bol denemelere giriyorsunuzdur. Deneme sizi en çok geliştiren şey. Sadece deneme çalışarak Türkçe çalışan arkadaşlarım da olabilir. Konuyu detaylarıyla bilmeden sadece denemeyle çalışmanın çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Ama size çok güzel Türkçe denemeleri önereceğim. Birincisi tabii ki de giriş seviyesindeki Hız ve Renk. Hız ve Rengin şimdi şöyle bir durumu var gençler. Bu mesela 18'li, yani 40 soru 18'li. 12'lisini de gördüm. Yani artık <laughs> neyi bulursanız, galiba 10'lusu ya da 8'lisi de olması lazım. Neyi bulursanız Hız ve Renk'le başlayabilirsiniz. Hız ve Rengin gerçekten ilk denemeleri kolaydır. Kolay diyorum ama bakın fullleyeceğiniz diye bir kural yok. Yanlışlar da yapabilirsiniz. Sadece daha normal sorular vardır. Hani seçici sorular son denemelere kalıyor. O yüzden Hız ve Renk'le başlamanızı tavsiye ederim. Biraz da moral olur. Onun haricinde gene çok beğendiğim bir kitap. Arı Yayınları'nın X-Ray Türkçe denemeleri. Şimdi gençler bu Türkçe denemeleri ama bunun başında her konunun denemesi var. Atıyorum işte sözcükte anlam denemesi, cümlede anlam denemesi, paragraf denemesi, işte dil bilgisi denemesi, şu denemesi, yazım kuralı, noktalaması ayrı ayrı hepsi aslında. O yüzden bence bu kitapla denemelere başlamak çok mantıklı. Çünkü hem önce konu eksiklerinizi görürsünüz, konu denemelerini görürsünüz. Sonra da karma zaten denemeler çözersiniz. Sonra Yayın Denizi'nin denemesini önereceğim ama şöyle bir fark ettiren diye bir şey gördüm. Ben bunu açıkçası çözmedim gençler. Hiçbir öğrencim getirmedi. Ama Yayın Denizi'nin de orta seviye olduğunu düşünüyorum. Yani Hız ve Renk, Arı ve Yayın Denizi şeklinde bir zorlaştırma yapabiliriz diye düşünüyorum. Onun haricinde gene beğendiğimiz bir deneme kitabımızda 3-4-5'in bu çok güzel bir kutunun içinde verilen mor harika Türkçe denemeleri. Bunun şöyle bir durumu var gençler. Burada dil bilgisi soruları biraz fazla detaylı, fazla ayrıntılı, fazla uzun. Eğer dil bilgisi konusunda kendinize güvenmiyorsanız bence bekletebilirsiniz. Önce dil bilgisini halledip, önce dil bilgisinde iyice gelişip sonra bu kitabı çözebilirsiniz. Aynı şey bu arada şey için de geçerli. Hemen bulup da göstermek istiyorum. Bulamıyorum şu an tabii ki de. Ne için geçerli? Tabii ki de bilgi sarmalı için geçerli. Neden? Bilgi sarmalının da dil bilgileri fazla detaylı. İşte sizi fazla uğraştıracak, sizi fazla zorlayacak, fazla düşündürmek ve fazla aratacak. Bu da vakit kaybına sebep olacak. O yüzden bunları dil bilgisi iyi olan arkadaşlarımın çözmesini altını çizerek tavsiye ediyorum. Çap'ın Türkçe denemesi de güzel. Beğendiğim bir kitap. Zaten çözüp de üniversiteye giden öğrencilerimiz oldu. Palme'nin de aynı şekilde. O da güzel bir Türkçe deneme kitabı. Hatta böyle ince ince şeyleri var. O da gayet kaliteli. Fides Yayınları aslında çok zor bir yayın değil. Ama bunu bilmediğim için biraz sona bırakmak istedim. Bunun da böyle 15'li bir Türkçe denemesi varmış. Bilmiyorum gençler, çözmedim. Kolay mı zor mu bilmiyorum. Yani getiren bir öğrencim de olmadı. Ama Fides de güzel bir yayın. Tavsiye ederim. Onun haricinde gençler PES yayınları var. Bilgi Sarmalı'nın bir üst yayını olarak geçiyor. Bir üst yayın grubu olarak geçiyor diye biliyorum. Yanlış biliyorsam düzeltin. PES de gene çözmediğim ama güzel olabileceğini düşündüğüm bir kitap. Çok fazla çünkü deneme yayını istiyorsunuz. Bitiyor bir yerden sonra. Özellikle daha 11'den ya da 10. sınıftan TYT'yi halletmiş arkadaşlarım için deneme çözmek son senede daha önemli oluyor. Veya mezuna kalan arkadaşlarım için deneme önerilerini biraz daha fazla tutmak istedim. Gene 3D'nin simülasyon denemeleri var. Bunu biraz zor kategorisine alabiliriz. Ortadan zora kategorisine alabiliriz. Ama güzel denemeler. Tavsiye ederim. Bilgi Sarmalı zaten söylemiştik. Bence çözdüğüm, gördüğüm denemeler arasında en zorlarından bir tanesi Paragrafın Şifresi yayınları. Şimdi ben bu yayını hiç sevmiyorum gençler. Kusura bakmasın kimse. Paragrafın Şifresi kitabının, paragraf kitabının çok kaliteli olduğunu düşünmüyorum. Yani sizi geliştirmekten ziyade sizi biraz üzeceğini düşünüyorum. Ama bu Türkçe deneme kitabını gerçekten beğendim. Gene çok sevdiğim bir öğrencimle birlikte çözmüştük. Orada aslında soruların kaliteli olduğunu gördük. Ama bu paragraf kitabı için çok üzgünüm, geçerli değil. Sadece deneme kitabı için geçerli. Ve en gene sevdiğimiz Limit Yayınları'nın Türkçe denemeleri gerçekten ama gerçekten zorlayıcı, inanamayacağınız şeyler öğreneceğiniz, yazım kurallarında bile sizi ters köşe yapmayı seven bir kitap. O yüzden kesinlikle Limit'i çözmeden sınava girmeyin derim. Bir de gençler dediğim gibi karma bir deneme önermek istiyorum. Kontrol denemeleri Bilgi Sarmalı'nın. Çok güzel bir kitap. Nasıl diyebilirim?
Sınava yakın da çözebilirsiniz tabii ki de kontrol amaçlı ama ben olsam sınava çok yakın çözmezdim. Biraz moral bozukluğu yaratabilir. Biraz netleriniz düşük gelebilir Türkçe kısmında özellikle. Diğer kısımları dediğim gibi bilmiyorum ama Türkçe kısmında bunu önerebilirim. İnşallah bu bildirimler görünmüyordur. <laughs> Ve geliyoruz beklenen an paragraf soru bankası önerilerine. Paragrafa soru bankasına gençler kesinlikle önce konu konu çözerek başlamalısınız. Az önce saydığımız Türkçe soru bankalarından paragraf kısmını bitirmişseniz o zaman paragraf denemelerine de geçebilirsiniz ya da karma kitapları da alabilirsiniz. Ama konu konu başlamak için, paragrafa başlangıç için paragrafta hızı değil yayın denizini öneriyorum. Neden? Çünkü paragrafta hız evet önce biraz konuyu anlatıyor sonra sorularını soruyor ama bu çok kısa bir kısım ve bence konu konu giden kısımda çok fazla soru yok. Daha çok karma soru sorma mantığı üzerine. O yüzden paragrafta hız aslında bir deneme kitabıdır. Yani evet başında konu anlatımı vardır ama paragraf denemesi kitabıdır. O yüzden ben olsam başka bir kitapla başlardım paragrafa başlıyorsam. Kesinlikle Yayın Denizi bu yeni kapağı. Bunun işte eski kapağı da var. Hiç fark etmez. Yayın Denizi ile başlayabilirsiniz. Çok güzel bir soru bankası. Onun haricinde tabii ki de gene kolay önerdiğimiz paragraflardan bir tanesi de paragrafta hız. Çözmeyen yoktur diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi karma bir soru mantığı var. Lütfen bunu unutmayın. Kolay olabileceğini önereceğim, yani Yayın Denizi'nden sonra alabileceğiniz bir kitapta gene Fides. Fides'in bu paragraf soru bankasını gene çok sevdiğim öğrencilerime çözmüştük. Oradan biliyorum. Kolay diyebiliriz ama zorlayıcı soruları da var. Kolayla orta arasında eğer konu konu çözmek istiyorsanız almanız gereken bir kitap. Ondan sonra da önerebileceğim Kafa Dengi'ne bu arada değinmeyi unuttum. Kafa Dengi'nin Türkçe Soru Bankası da çok güzel. Türkçe denemeleri de çok güzel. Dil Bilgisi kitabı da çok güzel. Kafa Dengi gerçekten Türkçe anlamında güzel bir yayın. Adı gibi aslında Kafa Dengi bir kitap. Biraz böyle nasıl diyeyim, yeni nesil diyeceğimiz sorulara alışkın olabileceğiniz bir kitap. O yüzden Kafa Dengi'nin ayrıyeten paragrafını da öneriyorum. Diğerlerini de öneririm. 3D'nin gene aynı şekilde bir paragrafı var. Onu da öneriyoruz. Güzel bir soru bankası. Biraz uzun paragraf görme açısından mantıklı, orijinal sorular var. Ve şöyle bir fotoğraf çekmek <laughs> istedim. Çünkü favori paragraf kitapları bu aslında. Gene konu konu gitmek için çözmeniz gereken kitaplardan bir tanesi Paragrafın Ritmi. Paragrafın Ritmi aslında çok zor bir kitap değil ama kolay bir kitap da değil arkadaşlar. Çıkmış soruları da içerdiği için ben orta düzey olduğunu düşünüyorum. O yüzden paragrafın ritmi muhakkak çözülmeli. Paragraf sevdiren hoca tarafından. Ondan sonra gençler burada karekök var. O biraz geç gelmeli karşımıza. Daha böyle orta zor arası bir kitabımızda paragrafik. Bu zaten biliyorsunuz Tonguç'un kitapları. Paragrafik mi daha kolay, paragrafix mi daha kolay bilmiyorum. Gene çok sevdiğim öğrencilerimle çözdüğümüz bir kitap. Bence ikisi de zor. <laughs> Yani ikisinin de soruları uzun uzun, güzel. Ama cevapları gerçekten çıkan kitaplar. O yüzden Paragrafik ve Paragrafix artık bu ikisini öneriyorum. Tonguç'un güzel kitapları.
Gene zorlayıcı olabileceğini düşündüğüm bir kitap bence Bilgi Sarmalı'nın paragrafı. Çok zor değil. Aslında orta. Gerçekten tam anlamıyla orta. Hatta paragrafik ve paragrafix'ten daha kolay diyebiliriz. Ama Bilgi Sarmal bu işi biliyor. Bu işi yapabiliyor. Güzel düşündürücü soruları var. Onun gene bir üst yayın olarak geçen PES bence ondan daha kolay. Bilgi Sarmalı daha kaliteli. PES de güzel bu arada. Asla hiçbir lafım yok. Şu an saydım zaten hiçbir kitaba bir lafım yok. Lafım olan <laughs> kitapları saymadım gençler. Bazı hiç sevmediğim karma kitaplar var. Onlardan bahsetmiyorum bile. Gene çok sevdiğim bir kitap. Tam orta düzeyde bir kitap. Analitik'in merkez yayınlarının paragraf kitabı. Neden? Çünkü içinde çıkmış sorular var. İçinde çıkmış soru olan her kitap kalitelidir. Hatta bence tüm bu kitapları bırakıp direkt çıkmış soru kitapları da alabilirsiniz. A Yayınları genellikle yapıyor bu işi. A Yayınlarının kitaplarını kesinlikle alabilirsiniz. Karekök'ünde artık en zorlara geldik. Karekök'ünde gene paragraf kitabı gerçekten zorlayıcı. Sizi düşündürecek. Yani nasıl diyeyim, paragraflara bir bakış açısı geliştirmenizi sağlayacak. Asla yorum katmadan ama. Onun galiba yeni baskısı şu şekilde. Tam emin değilim. Dediğim gibi baskılar, gösterdiğim fotoğraflar tamamen benim bulabildiklerim. Ve gene kime geldik? Limit Kronometre. Gene en zorlar kategorisinde. Paragraf kitabı. Şimdi gençler, Limit Kronometre'nin eski baskısı gerçekten bence kötüydü. Neden? Zor olabilmek adına saçmaladıkları sorular vardı. Cevabı asla çıkmayan sorular vardı. Ama yeni baskısında içinde sözcükte anlam, cümlede anlam olan baskısından bahsediyorum. Yeni baskısında kesinlikle hatalı soru yok diyebiliriz. Nadiren tabii ki de şu ana kadar saydım tüm kitapların içinde hatalı sorular olabilir. Yani hatalı soru olmama ihtimali yok aslında. <laughs> Ha, olmayan kitaplar da vardır. Onlar için zaten boynumuz kıldan ince diyelim. Bir de gençler paragraf kitabının dışında paragraf denemeleri de çözebilirsiniz. Gene Limit'in Kronometresi bu noktada bence çok iyi bir kitap. Galiba içinde yanlış hatırlamıyorsam 24'lü sorular, pardon 27'li sorular var. 30 tane ya da 30 soru var, 27 tane. Sanki 27 soru diye hatırlıyorum. Çünkü biliyorsunuz artık son sınav senelerinde, yani 2020 ve 2021'de dil bilgisi soruları azaldı ve paragrafın ister istemez soru sayısı arttı. O yüzden günlük zaten ortalama 20 tane paragraf çözüyorsunuzdur. Böyle başlamışsınızdır. Bunu giderek arttırabilirsiniz ama açıkçası ben 20'yi 40'a çıkarmanın çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Maksimum 30 paragraf çözmelisiniz. Çünkü gerçek sınavda zaten bu kadar soruyla karşılaşacaksınız. Ben paragrafımı geliştireyim diye arttırayım arttırayım bir yerden sonra sizi yormak ve üzmek dışında başka bir şeye yaramayacak. Bir de gençler gene Limit'in Avantaj adında bir artık yan yayını mı nedir bilmiyorum. Jet paragrafı var. Bu galiba yeni baskısında içinde denemesi de var. Yani hem konu konu gidiyor hem de denemesi var. Bu da gerçekten güzel, kaliteli soruları olan bir kitap. Deneme olduğu için bunu ayrı bir kategoriye almak istedim. Gene paragraf kitabının zorluğunu geçtim artık deneme olarak gittiğim için. 3-4-5'in bir paragraf denemesi var. Bu da 25'li. Bu da gene güzel.
Çözdüğümüz arkadaşlarımız vardı. Kaliteli sorular var. Bence kolay ama <laughs> en sona kaldı, özür diliyorum. Bulabileceğinizi bilmiyorum çünkü stokta yazmıyor hiçbir yerde. Eğer bulursanız Yayın Denizi'nin de gene 20'li paragrafları var. Gayet iyi paragraf denemeleri. Bulabilirseniz neden olmasın. Ve geliyoruz Dil Bilgisi kitaplarına. Şimdi gençler, Dil Bilgisi kitabı çözmeli miyiz? Bence çözmeliyiz. Neden? Evet, az soru geliyor dil bilgisinden. Haklısınız. Ayrıyetten ona efor sarf etmek istemiyorsunuz. Özellikle konuları anlatır veya çalışırken işte bu nerede çıkacak hocam, bu kadar detay sorulur mu hocam, burası gelir mi hocam gibi diyorsunuz ama bir soruyu çözebilmek için, yani bir soru olsa bile onu çözebilmek için o konuyu tüm detaylarıyla bilmeniz gerektiğini düşünüyorum. O yüzden bence Dil Bilgisi kitabı çözmelisiniz ve benim YouTube'da önerebildiğim, YouTube'da beğendiğim bir hoca olan Onur Soğuk Hoca'nın kitabını öneriyorum. Ama gençler galiba bu şekilde bulmayabilirsiniz. Ya mavisi vardı eskiden, o Yayın Denizi'nden çıkıyordu. Onur Soğuk Dil Bilgisi kitabı yazın, bulduğunuzu alın bence. Eğer alacaksanız ya da özellikle Sevgi Yolunda, İzmir'deki arkadaşlar için söylüyorum. Sevgi Yolunda ya da İstanbul'daki arkadaşlarım için Akmar'dı galiba. <laughs> Oralarda bulabilirsiniz eski baskısını. Ben internette şu baskısını gördüm. Stokta diyor. Ama ne kadar doğrudur bilmiyorum. Ama Onur Soğuk Hoca'nın 1006 özgün soruyla hazırladığı Dil Bilgisi kitabını kesinlikle tavsiye ederim. Güzel, kaliteli soruları var. Gene geldik kafa dengine. Hakkını yemeyelim. Türkçe Soru Bankası kısmında ve deneme kısmında söyleyemediğim için üzgünüm. Ama kesinlikle Dil Bilgisi kitabı çok güzel. Bence kolay bir kitap. Bu arada Onur Soğuk Hoca'nınki de zor bir kitap diyemem. Orta bir kitap diyebiliriz. Ya kolay deyip şey yapmak istemiyorum ama güzel. Hatta bununla da başlayabilirsiniz eğer birkaç tane çözmek istiyorsanız. Gene sevdiğimiz yayınlardan bir tanesi Arı Yayınları'nın Dil Bilgisi kitabı var. Gençler bu aslında bir deneme. Yani 33 soruluktu galiba. 11 tane denemeden oluşuyor aynen. O yüzden bu Arı Yayınları'nın Dil Bilgisi de karma olarak çözebilirsiniz. Kolay bir yayın diyebiliriz. Gezegen Yayınlarından hiç bahsetmedim. Gençler Gezegen Yayını aslında çok kolay bir yayın. Yani çok kolay bir yayın demek istemiyorum ama kolay kategorisini alabileceğimiz bir yayın. Dediğim gibi kolay dediğim kitaplara da tabii ki de yanlışlar çıkacak. Ya da ben bazen soru çözümlerinde ben bile yanlış çözebiliyorum. Ama genel itibarına baktığımızda sorular evet tatlış sorular. Sevdiğimiz sorular. O yüzden Gezegenin de hakkını yemeyelim. Gezegen de güzel bir yayın. Soru bankası da güzel. Başlangıç seviyesi. Deneme kitabı da güzel ama başlangıç seviyesi. Dil bilgisi kitabı da güzel. Bence dil bilgisinin başlangıç seviyesi hepsi aslında hem başlangıç hem de orta bir seviye aslında. Onu söylemek istiyorum. Sadece aralarında bence Kafa Dengi en kolayı, Arı kolayı, diğerleri Onur Soğuk Hoca'nınki de dahil olmak üzere orta diyebileceğimiz. Eğer hocam ben biraz daha konu anlamı üzerine gitmek istiyorum. Hani dil bilgisinde eksiklerim var. İçinde böyle notlar olsun Palme tarzında. Biraz bana bir şeyler öğretsin derseniz şu Tonguç'un gramatiğini önerebilirim. Onu da şu an çok sevdiğimiz bir öğrenciyle birlikte beraber çözüyoruz. Orada da aslında adım adım öğretiyor. Sorular güzel. Zor sorular var.
Orta düzey bir kitap diyebiliriz. İçinde konu anlatımı da olduğu için tavsiye edebildiğim bir kitap. Ve bence Yayın Denizi'nin burada hakkını asla yemeyelim. Şimdi Yayın Denizi'ne hep kolay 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 diyoruz ama aslında gençler bu dil bilgisi kitabı öyle kolay diyebileceğimiz bir dil bilgisi kitabı değil. Demiş zaten kendisi de kolaydan zora doğru diye. Gerçekten de öyle. Çok güzel bir kitap. Gene konu anlatımını da içeren bir Çap'ın dil bilgisi kitabını öneririm. Şimdi gençler bu Çap'ın muhteşem üçlüsü. İşte anlam, paragraf bir de dil bilgisi şeklinde. Ben diğer iki kitabı pek beğenmiyorum. O yüzden önermek istemedim. Ama üçü bir arada avantajlıysa tabii ki de alın. Soru sorudur. Soru her zaman çözebilirsiniz. Sadece eğer tek alacaksanız bunu alın. Paragrafları tek almanızı tavsiye etmem. Diğer saydığım kitaplar ondan çok daha geliştirecek sizi. Bunun içinde hem konu anlatımı var, güzel anlatıyor. Hem de sorular var. Sorular bence kolay diyemem, zor diyemem. Orta düzey bir kitap. Gene Limit'in kronometre dil bilgisi. <laughs> Hocam <laughs> yani Limit'in her Türkçe alanında aslında çok kaliteli kitapları var. Ama şunu diyebilirim. Bence aralarında en kolayı bu. Yani Limit çok zor bir yayındır falan filan. Diğer dersler için, branşlar için özellikle bu böyle. Ama bence aralarında en kolay kitap bu. O yüzden bunu da kesinlikle çözmenizi tavsiye ederim. Biraz sizin moralinizi düzeltebilir. İçinde bu arada gerçekten hiç gereksiz soru yok. Limit'in tüm saydığım kitapların içinde gereksiz bir tane bile soru yok. Diğerlerinde <laughs> maalesef ister istemez oluyor. Güzel bir dil bilgisi kitabı. Zor bir dil bilgisi kitabı. Bilgi sarmalı. Kolaydan zora doğru gidiyor. Zorları da gerçekten zor. Bir de 15 dil bilgisi denemesi ilaveliymiş. O yüzden yani bulduğum kitap. Bu arada Bilgi Sarmalı'nın gösterdiğim kitapları bazen renkleri değişebiliyor. <laughs> Bazen kaçak olduğu için de olabiliyor. Ya da yıldan yıla renk değiştirebiliyorlar. O olabilir. Gençler bu kitabı hiç görmedim, çözmedim ama Palme'nin iyi olabileceğini düşünüyorum. O yüzden göstermek istedim. Bir de her yerde internette çözümlü mözümlü diyor. Çözümlü bir şey almayın sakın. Eğer çözümsüzse alabilirsiniz. Ve gene kolay olduğunu düşündüğümüz ama bence dil bilgisini zorlayan bir kitap. Hız ve Renk. Gerçekten çok kaliteli soruları var. Dil bilgisi alanında kendinizi çok geliştirebileceğiniz bir kitap. O yüzden çözmenizi tavsiye ederim. Son olarak da aslında dil bilgisi denemelerine geçmek istiyorum. Yamuldu. Dil bilgisi denemelerine geçmek istiyorum. Şimdi dil bilgisi denemelerimiz kolay mıdır, zor mudur? Artık orası size kalmış. <laughs> Tabii ki de Yayın Denizi'nin dil bilgisi denemesi var. Eğer bulabilirseniz, stokta yok diyor. Eğer bulabilirseniz güzel bir kitaptı. Ben bunu beğeniyordum. Kaliteli sorular vardı. Gene 3D'nin TYT dil bilgisi denemesi var. Zaten burada hem kolay hem orta hem de zor denemeler var. 5 tane kolay deneme var. O geriye kalan 20 tanesi orta ve 5 tane de gerçekten zor ve çok güzel dil bilgisi kitapları var. Son olarak da gençler 55. fotoğraf artık bu. Son olarak da bu uzman yayınlarından bahsetmek istiyorum, şu Planet'ten. Şimdi bunun bende şu dil bilgisi soru bankası var. Hatta dershanede öğrencilerle birlikte bunu çözüyoruz. Testleri vermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Çünkü gerçekten güzel soruları var.
Gayet iyi. Ben bunu öneririm Dil Bilgisi kitabında. Aslında sadece Dil Bilgisi kitabını önermek istemem. Şunu gördüm. Türkçenin anlamı diye 11 tane anlam denemesi var. Bakın anlam denemesi de çok önemli. Sadece paragraf denemesinden ziyade bu tarz bir anlam denemesi de çözebilirsiniz. Onun haricinde tabii ki de soru bankası var. Bir şöyle temel ve orta düzey var. Şurası yeşil olan, Türkçe kitabının yeşil olduğu. Bir de gençler daha zor bir düzeyi var. Onun rengini bulamamışım. O yok. <laughs> Bir de 9 tane Türkçe denemesi var. Bu da güzel. Gayet kaliteli soruları var. Son olarak da uzman yayınlarını önerebilirim. Zaten hepinizin bildiği, tanıdığı yayınları söyledik. Bunların kolaydan ortaya doğru nasıl olduğundan bahsetmek istedim. Hani neyle başlayabilirsiniz, neyle devam edebilirsiniz, en son neyi çözmelisiniz, sınava yakın neyi çözmemelisiniz, hani moralinizi neyle bozmamalısınız, onlardan bahsetmeye çalıştım. Bu saydığım tüm kitapları nerede buluyoruz? Açıklama bölümünde. Nereden alırsanız alın artık. Orası beni ilgilendirmiyor. İster internet sitesinden alırsınız, ister işlerden alırsınız. O benim alanım değil. Ben sadece merak ettiğiniz, sorduğunuz, hani Türkçe'de ne çözelim hocam, hangi kitabı alalım hocam dediğinizde size bir videoyla cevap vermek istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın gençler. Abone sayım az. Azıcık ben de istiyorum. <laughs> Biraz abone sayımız artsın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Sınav yolculuğunda hepinize başarılar diliyorum. Bence bu yıl çok güzel bir yıl olacak. Bu yıl sorular daha iyi olacak. İyi bir şekilde hazırlanın. Tüm mutluluklar, tüm başarılar sizinle olsun ama her şeyden önce sağlık gençler. Bunu sakın unutmayın. Hiçbir şey sizin sağlığınızdan önemli değil. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.